Bugün gerçekten neye zaman harcadığınızı hatırlıyor musunuz? Sosyal medya mı? Toplantılar mı? Diziler, filmler mi? Zaman öyle bir şey ki hem en değerli hazinemiz hem de en kolay kaybettiğimiz şey. Ve işin en ilginç yanı sadece boşa geçen zaman değil, gereksiz yoğunluk da zamanı çalan şeylerden biri. Bugün size zamanı daha verimli, daha bilinçli kullanmanız için hayatınızı kolaylaştırabilecek beş güçlü ipucunu paylaşacağım. Hazırsanız zamanla yarışa başlıyoruz. bir. Zamanınızı nereye harcadığınızı analiz edin. Yani ne demek istiyorum? Zaman yönetimi bilinçle başlar. Gün sonunda ben bugün ne yaptım? Zaman ne çabuk geçti böyle diyorsanız işte çözümü zaman takibi. Telefon uygulamaları güzel ama bense kalem kağıtla ya da basit bir zamanlayıcı ile bunu yapmanızı öneririm. Çünkü bu yöntem aynı zamanda farkındalık yaratır. Birkaç gün boyunca gününüzü kaydedin. Hangi işin ne kadar sürdüğünü görünce gerçekten şaşıracaksınız. Bir nevi günlük tutmak gibi düşünebilirsiniz ama zaman günlüğü. iki. Önceliklerinizi belirleyin. Ama gerçekten belirleyin. Hep meşgulüz ama gerçekten önemli olanı yapıyor muyuz? Her şeye evet demek aslında hayatınıza hayır demek olabilir. Kendinize şu iki soruyu sorun. Bu işi yapmazsam ne kaybederim? Yıllar sonra bu kararı hatırlayacak mıyım? Cevaplar gerçek önceliklerinizi bulmanıza yardımcı olabilir. Ve unutmayın, öncelik demek diğer şeyleri bilinçli bir şekilde ertelemek ya da reddetmek demektir. Yapılacak olanları doğru sıraya koymak. üç. Görevleri gruplandırın. Benzer işleri tek oturumda yapmak odaklanma sürenizi artırır. Dışarıda yürütmeniz gereken bir takım işler mi var? Hepsini belirli bir günde halletmeye çalışın. E-postalarınızı mı kontrol edeceksiniz? Temizlik mi yapacaksınız? Yoksa güne mi hazırlanacaksınız? Tekrar eden görevlere belirli zaman dilimleri ayırın. Bunu önceden planlayabilirsiniz. Örneğin her sabah sekiz buçuk ile dokuz saatleri arasında maillerimi ve o günün yapılacak işlerini kontrol ederim. Bunları tek tek yapmak sizi yorabilir ama gruplar halinde yaparsanız bu size bir akış sağlayabilir. dört. Hayır demek kasınızı geliştirmeye çalışın. <laughs> Benim de en çok zorlandığım konulardan birisi bu. Her evet başka bir şeye hayır demektir. Yani siz bir şeye evet dediğinizde yapmanız gereken başka bir şeyi ertelemiş olabilirsiniz. Zamanımız sınırlı ve bu zaman sizin en büyük yatırımınız. Nazik ama net olun. Örneğin bu teklifi çok değerli buluyorum ama şu an önceliklerimle çakıştığı için kabul edemem. Ya da bunu daha sonra yapabilirim gibi. İsterseniz bir alternatif önerebilirsiniz ya da yol gösterebilirsiniz. Bu hem size hem karşı tarafa bir saygıdır. beş. Son teslim tarihlerini kendi avantajınız için kullanın. Eğer tamamlamanız gereken işlerde özel bir son teslim tarihi yoksa o işler sonsuza kadar ertelenebilir. Kendinize mini teslim tarihleri yaratın. Küçük hedefler gerçek baskı oluşturur. Bu sizi harekete geçirir. İşleri parçalara ayırarak kolaylaştırır. Unutmayın, bazen disiplin özgürlüktür. Ne kadar net çerçeveniz varsa o kadar fazla zamanınız olur. İşte bu kadar. Zaman yönetiminizi güçlendirecek beş stratejiyi sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hızlıca özetlemek gerekirse bir. Zamanınızı takip edin.
iki. Önceliklerinizi belirleyin. üç. Görevleri gruplandırın. dört. Hayır demeyi öğrenin. beş. Son teslim tarihlerini kendi avantajınız için kullanın. Peki siz bu ipuçlarından hangilerini denemek istiyorsunuz? Yorumlara yazın, fikirlerinizi duymak isterim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Zamanınız kıymetli. İyi ki buradaydınız.